Temmuz ayında %18,95'e yükselerek son 18 yılın en yüksek Temmuz enflasyonunun yaşandığı dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan enflasyonla ilgili çarpıcı bir açıklama geldi.
Enflasyon noktasında da ben özellikle şu anda tabii Ağustos ayını inşallah geride bıraktığımızda biz Ağustos'la birlikte enflasyonda da düşüşü göreceğiz.
Erdoğan katıldığı bir televizyon programında hem faizlerin hem de enflasyonun düşeceğini iddia ederek bir yerlere de sinyal vermiş oluyorum dedi.
Bunu da özellikle buradan bir yerde ben de sinyalimi belli yerlere herhalde vermiş oluyorum. Çünkü bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Zira faiz oranlarında da bir defa düşüşe geçiyoruz.
Ağustos ayının kırılma ayı olduğunu işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri sonrası dolar kurda uçuşa geçti.
Yüksek faiz yok. Çünkü yüksek faiz bize yüksek enflasyonu getirecektir. Ama düşük faiz de bize düşük enflasyonu getirecektir. Ağustos ayı kırılma noktasıdır ve Ağustos ayı ile beraber de artık biz düşük enflasyona inşallah geçeceğiz.
8 lira 30 kuruşun altına kadar inen dolar kuru yeniden 8 lira 54 kuruş seviyelerine yükseldi. Avro da yeniden 10 liranın üzerine çıkarak 10 lira 10 kuruşu gördü.
Yani zam yapılmış geçen aydan bu aya kadar.
Haziran ayında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Merkez Bankası ile ilgili sözleri üzerine dolar kuru 8 lira 88 kuruşa yükselerek rekor seviyeye yükselmişti.
Ben yine aynı iddianın peşindeyim. O da şu. Hatta bugün de Merkez Bankası Başkanımızla görüştüm. Temmuz, Ağustos buraları bulacağız ki faiz düşmeye başlasın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz enflasyon ilişkisine dair görüşleri sonrası hem ekonomistler hem de siyasilerden de tepkiler geldi. Biz doğrusunu tekrar edelim. Erdoğan sebep, yüksek faiz, yüksek enflasyon sonuç. Sinyal verme, talimat ver. Yüksek faiz, yüksek enflasyonun sebebi ise indir faizi sıfıra. Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemekten bir türlü bıkmadın. Bu söylemler devam ettikçe enflasyonun düşüşünü beklemek hayalcilik olur.
Politika faizinin güçlü dezenflasyon etkiyi muhafaza edecek şekilde enflasyonun üzerinde bir düzeyde oluşturmaya devam edeceği bir görünüm altında enflasyonun kademeli olarak hedeflere yakınsayacağını öngörüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle birlikte gözler 12 Ağustos'taki Merkez Bankası'nın faiz kararında.